Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen bir paylaşımlarımızı yapıp başlıyoruz e, canlı yayına. Bitcoin on dokuz bin doksan beş dolar seviyesinde, yani hemen hemen e, yaklaşık bir gün içerisinde iki yüz üç yüz dolarlık marjlık marjlar arasında gidip geliyor. Yani azıcık artıyor, azıcık düşüyor değil mi? Şurada bir işlem denememiz olmuş. Bir T P'mizi almışız. Onu bir kapatalım arkadaşlar. on beş dakikalık chart'ı açtığımızda e, şu an Bitcoin'de akümülasyon süresinde devam ettiğini görüyoruz. Yani pump da yaşanmıyor, bir dump da yaşanmıyor. Bir inceleyeceğiz. Ee, bir bakalım, herkes gelsin. Ee, şu şekilde arkadaşlar bir paylaşımlarımızı yapalım. Başlayalım. Yani şu an tam olarak dediğim her şey oluyor Bitcoin'de. Haber sonrasında, dump sonrasında pump'ı yaşattılar ve tekrardan Bitcoin yerinde saymaya devam ediyor. Peki hocam bu neden oldu diye soruyorsunuz. Yani günlerdir bahsediyorum arkadaşlar. Bir sıkışma yaşandı. Bitcoin veya herhangi bir finansal enstrüman bu kadar hacimsiz şekilde devam ederse bir patlama yaşaması yukarı veya aşağı gerekiyor. Adamlar şu şekilde aşağı doğru vurdular. Daha fazla aşağı vurmamak için yukarı vurdular. Yani marj yeterli olmadığı için, düşüş yüzdesi yeterli olmadığı için arkadaşlar sıkışmayı aşağı önce vurdular. Sonrasında aynı yüzdelik dilimle yukarı doğru vurdular ve adamlar çok basit bir şekilde işin içerisinden çıktılar. Ama tabii ki Bollinger Bandı hala daralmaya devam ediyor. Günlükte daha büyük bir patlama gelecek. O daha büyük bir patlamayı bekliyoruz arkadaşlar. İşte Kasım'daki toplantı o yüzden çok önemli. Kasım'daki toplantıya dikkat etmek gerekiyor. Hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Ee, YouTube'un ön plana çıkarabilmesi için eğer e, videoyu beğenirseniz e, kanala destek olmuş olursunuz. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayın. Şu an markette tamamıyla hacimsizlik hakim, düşüş ve yükseliş öncesinde, yani Burada yaşanan dump öncesinde markette daha fazla hacim vardı arkadaşlar. Market gittikçe hacimi yiyor diyebilirim, yani hacimi gittikçe düşürüyor. Burada baktığımız zaman, yapıya baktığımız zaman marjların zaten giderek küçüldüğünü görebiliyoruz. Yani olaylar tamamıyla saçma sapan hallere evriliyor diyebilirim. Günlükteki Bollinger Bandı patlamasını şu an beklemek zorundayız. E, tabii ki de yirmi yıllık e, bir düşüş arkadaşlar. yirmi, yirmi yılda yaşadığımız en kötü düşüş olduğu için bunların yaşanması çok normal. E, zaten altcoin alımı bu yüzden yapmadık. Bu yüzden arkadaşlar FOMO'lanmamak gerekiyor demiştim. Şu an her şey için hala çok erken ama yirmi yılda yaşadığımız en büyük düşüş arkadaşlar. E, buysa eğer durumlar çok da kötü değil diyebilirim. Yani bu düşüş sonrasında yükseliş buradaki yükselişten daha hacimli ve daha büyük olursa iyi ki de bu düşüşü yaşamışız diye düşünüyoruz. Bakın gerçekten yani hani moral bozmaya gerek yok. Sadece kötüyü düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Bitcoin korona döneminde çok büyük bir yükseliş yaşamıştı. Burada in-, insanlar inanılmaz paralar kazandı arkadaşlar. Bitcoin'de şöyle bir yükselişle karşılaştık ve D X Y tarafı şu an inanılmaz derecede yükselmiş durumda. Bitcoin on dokuz bin dolar seviyesinde. Yani durumlar aslında baktığımız zaman çok da kötü değil diyebilirim. E, kripto paraların daha fazla düşecek yeri kalmadığı için, Bitcoin'in daha fazla düşecek yeri kalmadığı için adamlar düşürmüyorlar da. Yani dün, dün gördünüz arkadaşlar, adamlar düşürmek istese, e, ne kadar kolay bir şekilde düşürüyorlar. Bunu zaten dün gördünüz, çok fazla pozisyon tasfiye edildi. Çok fazla pozisyon patladı. Ama adamlar düşürmek istemediği için tekrardan on beş dakikalık chart'a döndüğümüzde böyle anlık bir dump yaşatıp sonrasında da anlık pump yaşatıyorlar. Hem shortçuları hem longçuları patlatıyorlar. Bu sayede piyasadaki parayı lik edip Bitcoin'i yoluna devam ettiriyorlar. Yani Bitcoin'de zaten günlükte Bollinger Bandı iyice daraldığı için Bollinger Bandı'nı bekliyor. Yani şu an Bitcoin Bollinger Bandı'nı bekliyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyor. Buradaki fitili saymayın. Bu önemsiz bir fitil. Kaldıraçta lik olmadıysanız eğer bu önemsiz bir fitil arkadaşlar spottakiler için. Çünkü Bitcoin'in uzun vadede fiyatı değişmiş durumda hala değil. E, burada gelen yükselişte birçok insan, e, FOMO'landı. Bunu zaten konuştuk arkadaşlar. Ama FOMO'lanmak için çok çok erken şu an. Daha piyasada hiçbir şey değişmiş durumda değil. D X Y tarafı hala direnç ve trend seviyesine şu an gelmiş durumda. Yani direnç seviyesini hala aşmış veya aşağı doğru sarkmış durumda olmadığı için piyasada değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Yükselen coinler var. Binance'ı açtım. Baktım bir tane coin yüzde yüz elli yükselmiş. Coin'in daha ismini duymadım arkadaşlar. Yani inanılmaz düşük hacimli bir coin olduğu için coin'e zaten on milyon dolar soksan coin yüzde yirmi yüzde otuz gidiyor yani. on milyon dolar coin'i yüzde otuz yükseltiyor. O yüzden böyle coinlerin yükselmesi size şey düşündürmesin. Hani yükselen coinler var biz para kazanamıyoruz diye düşünmeyin. on bin tane coin varsa arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz tanesi düşüyor. Yani dokuz bin dokuz yüz tanesi aynı grafiğe sahip. yüz tanesi yükseliyor. O yüz taneyi de bulmak inanılmaz derecede zahmet istiyor yani. Hani bilgi falan değil arkadaşlar. Bütün coinlerin grafiğine bakmak zorundasınız ve on sekiz bin tane coin var. Hangi birine bakacaksın yani? Gerek yok o yüzden böyle bir şey ve hacimsiz coinlere girmek de çok riskli. Neden? Adam bir anda yukarıdan satış baskısını oluşturur. Coin bir anda yani beş dakikalık grafikte yüzde yirmi düşer. yüzde yirmi beş dakikada yüzde yirmi düşen bir coin'e neden giresin ki? Yani çok büyük bir risk taşıdığı için de böyle coinlere girilmez arkadaşlar. Bitcoin'de yüz dolarlık marj içerisinde gidip geliyoruz. O yüzden Bitcoin'de şu an hacimsiz coin'lere benzedi tamamıyla. Şunu bir kapatalım. Bitcoin hacimsiz coin'lere benzediği için zaten şu an tamamıyla korkuyoruz arkadaşlar piyasadan. Bir trend çekemiyoruz, bir düşen trend çekemiyoruz. E, bir patlama gelebilecek yer, bir formasyon oluşturamıyoruz. İndikatörlere bakıyoruz. İndikatörlerde olumlu bir şey yok. Herhangi bir borsanın denge işlem hacmine baktığımızda arkadaşlar, hatta Binance'in, bakın Binance'in spot grafiğinde günlük denge işlem hacmini ben size göstereyim. Biliyorsunuz denge işlem hacmi benim için çok önemli. Denge işlem hacmindeki düşen trend kırıldığı zaman yükseliş gelir arkadaşlar demiştim. Şu şekilde çektiğimiz zaman, hatta arkadaşlar bakın bu şekilde çektiğimiz zaman denge işlem hacmindeki düşen trend sekiz Eylül'de kırılmış olarak gözüküyor. Buradan çektiğimizde buradaki de kırılmış olarak gözüküyor. Yani aslında Binance borsasının spot grafiğinde de ve diğer tüm borsalarda da denge işlem hacmindeki günlükteki, yani benim beklediğim veri kırılmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama piyasada en büyük e, marj tabii ki de Binance'in perp grafiğinde, yani vadeli işlemler grafiğinde olduğu için bunun kırılması gerekiyor. Yani diğerlerinin kırılmasının pek bir önemi yok arkadaşlar. Kırılması gereken veri kırılmadı. Bu veri neydi? Şu şekilde çektiğimiz zaman bakın arkadaşlar, tam olarak düzgün bir şekilde çekelim. üç Mayıs'tan gelen bir, yani iki üç Mayıs'tan gelen bir düşen trend bu. Gün olarak baktığımız zaman da çok uzun süredir gelen bir düşen trend olduğu için yüz altmış beş gündür gelen bir düşen trend arkadaşlar. Bunun kırılımı çok önemli. Bunun kırılımı neden önemli? Şu şekilde düşünmek gerekiyor. Piyasada alıcı yoksa nasıl yükselsin değil mi? Her zaman söylediğim şey, hacim ve fiyat birbiriyle ilişkilidir arkadaşlar. O yüzden yükseliş konuşabilmemiz için alıcının piyasaya girmesi gerekiyor. Alıcıların harekete geçmesi gerekiyor. Alıcılar harekete geçtikten sonra biz harekete geçeceğiz. Yani hani balıklama atlamayacağız. Saf gibi işlemlere atlamayacağız. E, güçlü eller bir kırsın, yani zor işi yapsınlar. Sonrasında biz işlem ortasından girip güzel yerden girip yükseldiğinde paramızı, karımızı alıp çıkacağız. Yani neden boşu boşuna risk alalım? Daha denge işlem hacmi kırılmış durumda değil. Alıcılar harekete geçmemiş.
Alıcıların harekete geçmediği bir piyasada alım yönlü harekete geçmek çok riskli arkadaşlar. Zaten bunu günlerdir görüyoruz diyebilirim. Bakın yani şöyle bir grafikte karşılaştık. Baktığımız zaman şu an tüm altcoin'lerde de zaten durum aynı olduğu için altcoin'lerin teker teker analizini yapmaya gerek yok arkadaşlar. Denge işlem hacmindeki veri bize piyasada oluşabilecek her şeyi söylüyor. Her durumu açıklıyor. Her koşulda bunun kırılımının beklenmesi gerektiğini zaten ben size açık ve net bir şekilde söylüyorum. Şöyle bir yükseliş trendimiz vardı. Bunun altına sarkmaması gerekiyor diyordum arkadaşlar. Bakın burada ne zaman sarktı? altı Ekim'de sarktı. altı Ekim'de altına sarktığında ben size arkadaşlar denge işlem hacminin altına sarktı. Bir düşüş gelebilir demiştim videolarda ve canlı yayında. Şöyle bir düşüşle karşılaştık. yüzde yedilik bir düşüş. Evet, piyasada şu an yüzde yedilik bir düşüş hiçbir şey değiştirmiyor. Ama bu düşüşü vadeli işlemde işlem alan arkadaşlarımız için, takipçilerimiz için e, söylemek zorundayım. E, çok önemli bir düşüş arkadaşlar. Bu altcoin'lerde biliyorsunuz yüzde on beşlik bir düşüşle karşılaştık. Şu an altcoin'lerin durumu ne kadar yerinde sayıyor gibi gözükse de Bitcoin dump yediğinde altcoin'ler daha da büyük bir dump yedi. yüzde onluk, yüzde on beşlik bir dump yedi Bitcoin'e nazaran. Bu denge işlem hacmi dediğim şey tamamıyla piyasada çok büyük önem taşıyan bir indikatör arkadaşlar benim için. Yani bu denge işlem hacminin, bu indikatörün ben yanılttığını hiçbir zaman görmedim. Sadece yükselişte daha güzel çalışıyor. Düşüşte o kadar iyi çalışmıyor. Yükseliş açısından bakmak daha da verimli oluyor diyebilirim. R S I tarafına baktığımızda günlükte bakın R S I'da da bir yükseliş trendimiz vardı arkadaşlar. altı Eylül'den gelen bir yükseliş trendimiz vardı. Burada temas oldu. yirmi Eylül'de temas oldu. Sonrasında dokuz Ekim'de temas oldu. dokuz Ekim'de zaten aşağı doğru kırdı. Burada retest verdi. Yani yükseliş trendimiz de bozuldu. Bitcoin'de yükseliş trendimiz var diye videoda bahsetmiştim. Bu yükseliş trendinin kırılmaması gerekiyor demiştim. Bu da kırıldı. Yani pozitif verilerin hepsi kırılıyor arkadaşlar. Hiçbiri onay veremiyor yükseliş açısından. O yüzden Kasım'daki toplantı şu an önümüzdeki en önemli veri. Kasım'daki toplantıya dikkat etmek gerekiyor. Eğer Kasım'daki toplantı zaten iyi geçerse, artık olumlu şeyler söylemeye başlarlarsa piyasanın tamamıyla yükselişe geçeceğini düşünebiliriz. Ama hiç böyle bir şey e, şu an görünürde değil. Görünürde olmadığı için de piyasa hakkında yükselişi konuşamıyoruz. Bir yorumlarınıza bakayım. Hocam selam, dün, dün rica etmiştim arpayı inceler misiniz diye. Tavsiye ve önerinizi dikkate alarak işlem başladım, bir sürede inceliyordum. Başarılı bir trade gerçekleştirdim. Teşekkür ederim. E, rica ederim Ferhat. Arkadaşlar ben söylerim ve olur. Yani Kripto Sefa söyler ve olur. Şu ana kadar söyleyip de yanıldığım bir tane coin olmadı. Yani birazcık bu övünmek gibi olacak ama gerçekten öyle. E, bir bakalım. Hocam T-, T C T coin'e bakabilir misiniz? Lütfen, çok önemli. E, şu an marketin analizini yapıyoruz Nurullah. Bir marketin analizini bitirelim bakarım.
Luna günlükte dokuz Eylül'den düşeni kırdı. dört saatlik E M A canlı yayında bu uçacak dersin. <laughs> Arkadaşlar gerçekten neye uçacak desek uçuruyoruz altcoin'lerde ama bu altcoin'lerde oluyor sadece. Yani Bitcoin'de gerçi uçacak diye hiçbir şey söylemedim. Bitcoin'de de uçacak dediğim zaman Bitcoin uçar. Ama Bitcoin'i yönlendiremiyoruz maalesef işte. Yani belki de altcoin'leri ben <laughs> kaldırıyorum arkadaşlar, değil mi? Hani keşke böyle bir şey olsa, o kadar e, dolarımız olsa da milyon dolara işleme girebilsek, milyon dolarlık hacim sağlayabilsek. E, sevindim arpanın işlemi tutmasına. Yani dediğim gibi arkadaşlar her zaman e, teknik analiz size çok güzel paralar kazandırır. Teknik analizi o yüzden kesinlikle herkesin öğrenmesini tavsiye ediyorum. E, Bitcoin'de genel olarak arkadaşlar yani kısa bir analiz yapmak gerekirse durum bu şekilde. Bitcoin'e konuşabilecek çok fazla bir şey yok. Neden yok? Her şeyi konuşuyoruz zaten. Yani şu grafikte oluşabilecek her şeyi konuşuyoruz arkadaşlar. Aylardır ne diyorum arkadaşlar? Flash crash haricinde bir formasyon oluşmuyor. Düşen trend ve flash crash. Dikkat etmeniz iki tane gereken şey. Onun haricinde grafiği boş verin. Her şeyi, indikatörleri boş verin. Bir indikatör kırılırsa zaten ben size bunu çok önceden söylerim. Kırılacağını belirtirim, konuşuruz. Yükseliş yönlü işlemlerimizi almaya başlarız. altı aydır flash crash diyorum arkadaşlar. Flash crash hala devam ediyor. Adamlar patlatmak için vuruyor aşağı, vuruyor yukarı, vuruyor aşağı, vuruyor yukarı. Ee, şu şekilde bakalım grafiğe, yani flash crash, flash crash, flash crash, flash crash. Yani burada flash crash. Yani pump and dump da diyebiliriz tabii ki buna flash crash formasyonlarını bilmeyen takipçilerimiz için. altı aydır aynı şeyi konuşuyoruz. altı aydır devam ediyor arkadaşlar. altı aydır da ben yükseliş gelmeyecek diyorum. Neden? Yani bunların bir bitmesi gerekiyor. Piyasadaki hacimsizliğin bir bitmesi gerekiyor. Bunların olmaması gerekiyor. Bunların olmadığını gördükten sonra biz zaten piyasaya güvenip, hacme güvenip işleme girebiliriz. Ama ben böyle bir piyasada nasıl işlem alayım? Yani altcoin alımı nasıl yapayım? Ethereum'un tekrardan A T H seviyelerinin yükseleceğini veya herhangi bir coin, A P coin, Mana coin, Sandbox, Luna, yani Gala, Doge, T R X fark etmez. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. İsim değişikliği var arkadaşlar sadece. Şu an bütün altcoin'ler aynı. Benim gözümde değil. Bütün altcoin'ler aynı arkadaşlar. Çünkü hepsi Bitcoin'e göre hareket ediyor. Bakın açtık A P'yi değil mi? Bitcoin düştüğü itibaren, Bitcoin'in düştüğünden itibaren şöyle bir düşüşle karşılaştırdı bizi A P. Bu coin Bitcoin düşmeden önce yirmi yedi, yirmi yedi dolara yükselmişti arkadaşlar. on üç dolardan aldık biz bu coin'i. on üç dolardan yirmi yedi dolara kadar coin yükseldi. Ne vermiş bize? yüzde yüz on üç vermiş arkadaşlar. Yani ben burada kaldıraçta inanılmaz paralar vurdum. yirmi yedi dolara kadar tutmadım işlemi. Fakat yirmi yedi dolara tutma, yirmi yedi dolara kadar tutmamış olmama rağmen piyasanın o döneminde çok güzel paralar kazandık arkadaşlar. Yani bunu sadece bir tane Fibonacci çekerek bulduk değil mi? Yani bir tane Fibonacci çekerek bulduk. Para kazanmak bizim için çok kolay. <laughs> Kripto Sefa'yı takip edenler için para kazanmak çok kolay arkadaşlar. Sadece Sabretmek gerekiyor ya, dinlemek gerekiyor ve fırsatı fırsat ayağınıza geldiğinde kaçırmamak gerekiyor. İşler bu kadar aslında e, basit diyebileceğim kadar. Bir bakalım. Bir piyasaya bakalım arkadaşlar, değil mi? Listemizde şu an gözüme çarpan, yani hani böyle bir yükseliş, büyük bir yükseliş yaşayan bir coin yok. Mana var. Mana dört nokta altmış birlik bir yükseliş yapmış. Mumdan çektiğimizde şu şekilde yüzde beş nokta doksan olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada patlattı tabii herkesi. Burada herkesi patlattıktan sonra yüksel tabii ki. Yani hani nereye kadar yükselecek ama işte arkadaşlar. Mana'da çok fazla işlem açtığı için e, grafik karışık. Çok fazla işleme girdiğim paritelerden birisi. Yani Mana Coin'de de yani çok yükseliyor dediğimiz coin yüzde beş yükselmiş arkadaşlar. E, Bitcoin'de genel olarak arkadaşlar durumlar bu şekilde. Yani ters bir durum olursa ben zaten canlı yayınlarda ve videolarda bahsederim. Acil yayın açarım. Telegram'dan ve Twitter'dan bahsederim arkadaşlar. Bir bakalım. T C T'ye bir bakalım ne yaptı T C T arkadaşlar. Bu coin'i hiç duymadım. Duyduysam da hatırlamıyorum. Binance'da var mı? Aynen varmış. Şu şekilde. Oo, bu coin gitmiş. Bu coin Bu coin'in ben sana destek seviyesini, son destek seviyesi. Burası bir destek seviye seviyesi. Yani bu coin ne olmuş ya? Silinmiş mi? Paritede hacim mi yok? Anlamadım yani. Şöyle bir mum. Herhalde bir sorun yok ama coin zaten sıfırlanma seviyesine gelmiş diyebileceğim kadar düşmüş. Bak üç yüz seksen iki seviyesi destek seviyesi. Buranın altına sarkarsa bir alt destek seviyesi iki yüz otuz dört seviyesi. Bu coin hakkında ne diyebilirim sana biliyor musun? Yani denge işlem hacmi verisi de kötü değil arkadaşlar aslında coin'in tabii ki ama ya bu pump coin'e dönmüş zaten. Ben bu coin'e hiç işlem almadım diye hatırlıyorum. Şu şekilde on bir cent. Coin ina-, inanılmaz derecede düşmüş arkadaşlar. Çok büyük düşüşler yaşamış. üç yüz seksen iki seviyesinin altına atarsa dediğim gibi iki yüz otuz dört seviyesi destek seviyesi T C T coin'de. Buradan tepki alması gerekiyor. Burası da güzel bir alım bölgesi olarak değerlendirebileceğim bir bölge elinde varsa eğer. Ama yani bu coin'e de güvenme, söyleyeyim ben sana. Kesinlikle stop koy. Böyle coin'ler siliniyor arkadaşlar. Delist oluyor böyle coin'ler. İşlem hacmi olmadığı için. O yüzden işlem hacmi olmayan coin'lere girmeyin sakın. Yani hani ben yükseleceğini düşünüyorum diye falan, e, öyle şeyler düşünüp grafiği güzel, indikatör şunu dedi bunu dedi. Arkadaşlar paritede hacim yok yani. İndikatör ne kadar güzel dese de, grafiği ne kadar güzel gözükse de kimse almadıktan sonra coin nasıl yükselsin? O yüzden, e, coin'in ismine bile dikkat edin kesinlikle. Öyle hacimsiz şeylere atlamayın. Luna'ya tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Luna'ya bir bakalım.
Luna ne yaptı? Luna'ya bir bakalım. Bu eski grafiği yeni grafiğinden bakalım. <laughs> Tekrardan uçacak dersen beş doları görürüz diyor Alper. Arkadaşlar yani tamam, evet her şeyi yükseltiyoruz da şöyle bir şey çekebiliriz. Bak şu an yükseliş trendinde düzgün bir yükseliş trendi var paritenin. Ama tabii ki de fitillerden çektiğimizde üçüncü temas gelmiş. iki dolar yetmiş bir sent seviyesi trend teması. Buradan paritenin tepki alıp nereye kadar gitmesi gerekiyor biliyor musun bu paritenin? İlk hedefi iki dolar doksan beş sent seviyesinden buradan tepki alıp iki dolar doksan beş sent seviyesine kadar gitmesi gerekiyor. Sonrasında hedefini zaten belirlemişiz. Neresi? üç dolar yirmi sent seviyesi. Şu an ben bu coin'i yükselecek diyemem. Piyasa çok riskli durumda. Trendin altına kırılırsa kesinlikle satılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben öyle yapardım arkadaşlar. Ben satardım yani. Trendin altına sarkar sarkmaz. Mum kapatmasını da beklemezdim belki bu coin'e güvenmediğim için. Bu coin <laughs> hakkında iyi şeyler düşünmüyorum. O yüzden normal alacağım reaksiyonlardan daha şey, e, ekstra heyecanlı reaksiyonlar alırdım diyebilirim. Yani hani direkt altına kırıldı sat, hiç uğraşmaya gerek yok. Tekrardan bir sıfırlanma olayı falan olur. Hiç o risklere giremem arkadaşlar ben. Yani hani işin içerisinde büyük paralar olduğu için hiç böyle risklere giremem. Ama yani küçük paralarla deniyorsanız siz de tabii ki de günlük kapanışı bekleyin. Büyük paralarla deniyorsanız altına sarkar sarkmaz piyasada terste olduğu için ve uzun vade düşünmüyorsan sat gitsin yani, boş ver. Başka parite bulur ona girersin, kazanırsın Alper. Uçacak dediğimiz zaten uçuyor. Yani o yüzden bir pariteye bağlanmayın. Arkadaşlar bir pariteyle aşk yaşamayın bakın kesinlikle. Bir pariteden para kazanıyorsunuz veya kaybediyorsunuz. Ondan sonra on sekiz bin tane coin var. Siz gidiyorsunuz o pariteden başka paritede işlem almıyorsunuz. Böyle şeyler yapmayın. Shiba'ya bir bakalım. Shiba ne yaptı? Bir arkadaşım vardı. Sadece bir paritede işlem yapıyordu. Ben bu pariteyi çok iyi biliyorum diyordu. Tamam evet sen o pariteyi çok iyi biliyorsun da sen o paritede yüzde iki kovalıyorsun. Yani herhangi X bir coin sana çok kolay bir şekilde yüzde elli verecek. Yani yüzde iki nerede, yüzde elli nerede? O yüzden gerek yok arkadaşlar böyle şeylere. Zaten yükseliş döneminde A dediğimiz coin yükseliyor biliyorsunuz. E, sabah, sabahtan akşama kadar grafik bakıyorum. Benim e, canlı yayınlarım ve videoların düzenli olması, olmamasının sebebi benim uyku düzenim yok. Sürekli grafik başındayım ben. Doğru düzgün uyuyan bir insan değilim. O yüzden canlı yayınlar ve videolar saçma sapan saatlerde geliyor arkadaşlar. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum tabii ki hani aynı saatlerde ama pek uyuyabilen bir insan olmadığım için, çok grafik baktığım için Canlı yayınlar ve videolar arkadaşlar birazcık e, geç veya erken olabiliyor. Shiba'ya baktığımız zaman düşen trend devam ediyor. Yani düşen trendin kırılım tarihi, bak zaten bakmıştık Shiba'ya, detaylı bir şekilde analizini yapmıştım ben. Bu düşen trendin son kırılım tarihi üç Kasım. Toplantıda bir iki Kasım'da arkadaşlar herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Toplantıdan güzel bir haber çıkarsa bak şöyle bir senaryo gerçekleşir. Altına bir sarkıtırlar, patlatırlar, sonrasında direkt vururlar yukarı. Yukarı vurduktan sonra ben sana hedefi direkt söyleyeyim. bin dört yüz otuz beş seviyesi direkt Shiba'nın hedefi. Eğer toplantıdan, F E D toplantısından güzel bir haber çıkarsa bin dört yüz otuz beş seviyesi direkt gelecek seviye Shiba Coin'de. Şu şekilde şu an desteğin altına da sarkmış zaten. Bakın desteğin altına bin otuz üç seviyesinin altına sarkmış durumda arkadaşlar Shiba Coin. Düşüşte, Bitcoin düşüşünde direncin üstüne oturamayacak büyük ihtimal. Eğer direncin üstüne bin otuz üç seviyesinin üstüne oturursa yirmi Ekim'e kayıyor kırılım tarihi. Sanmıyorum ama yirmi Ekim'de kırılacağını. Tarihin üç Kasım'a sarkacağını düşünüyorum ben kesinlikle. F E D toplantısına kadar, bir sonraki toplantıya kadar bir yükseliş beklemiyorum arkadaşlar piyasada. Shiba Coin'de de, Bitcoin'de de, Ethereum'da da, Luna Coin'de de herhangi bir şeyde, e, bir yükseliş beklemiyorum. D X L'e gelebilir sadece. Yani onun da gelmesini zaten kimse istemiyor değil mi? Bakın düşen trend kırılmış durumda değil arkadaşlar. Düşen trendin kırılmaması gerekiyor. Takip etmeniz gereken tek veri bu. Bu aralar işlem almak çok riskli. Bakın boğaya gireceğiz. yüzde yirmi alayım diye boğadaki yirmi x kaçıracaksınız. Böyle şeyler kesinlikle yapmayın. Çok güzel fırsatlar gelecek arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım boğa için. Yani hani bu kadar büyük bir düşüş yaşadıysak, yirmi yılda yaşanacak bir olay bizim başımıza geldiyse bunun yükselişi de çok büyük olacak. Çok hacimli olacak. Çok büyük, e, pumplar yaşanacak. O yüzden yani kendimi boğaya hazırlıyorum. Boğa geldiğinde içeride olacağız ve her coin'den inanılmaz paralar vuracağız diye düşünüyorum. En azından ben böyle yapacağım. Kripto Sefa takipçileri böyle yapacak. Bu yüzden <laughs> Kripto Sefa'yı takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, şu anlık Bitcoin'de ve altcoin'lerde markette durumlar bu şekilde zaten. Yani değişen bir şey yok arkadaşlar. Acil bir durum olmadığı için T V T takibimde bakın her canlı yayında söylüyorum. Bu çok büyük hareketler yapacak. Kaçıranlar çok pişman olacak arkadaşlar. Takibimde olan bir coin. Ee, tabii ki de alım fırsatı gelmedi şu anlık, hani olumlu bir durum yok ama takibimde dediğim gibi. Ee, canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ön plana, e, çıkmama yardımcı olabilmek için arkadaşlar, e, destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.